Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kadir Has Kongre eski fuara geldik arkadaşlar. Burada e, Luna Park vardı eskiden arkadaşlar.
Tabii kızım biliyor o dönemleri.
Babam biraz önce söylemişti arkadaşlar.
Evet anlatmıştım, doğru, eski fuarımız.
Arkadaşlar ben de madem geldik paten sürmeye geldik.
Bilirsiniz burayı.
Arkadaşlar çok çok güzel sürmeyi bilmiyorum ama biraz sürebiliyorum. Güzel.
Sür bakalım kızım. Sen puan veriyorsun karıcığım. Bakalım hadi. <clears throat> O sırada Olivia düşer. <laughs> Kızım mükemmel. İşte iyi değil. Mükemmel kızım. Mükemmel. O patenle zıplıyorsun bile. Hadi bakalım kaç saniyede babaanneli halaya yetişeceksin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir,
Allah.
Otuz.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi beş,
üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
on iki. <laughs>
Ama hızlı say.
Burayı bilirsiniz arkadaşlar, eski fuar. Şelale vardı burada. Yani eski insanlar, eski arkadaşlar bilirler. Yaşı otuz beş otuz olanlar bilir.
Arkadaşlar patenle dans ediyorum. Bebeğim sen. Gel.
Bu şelalede yüzmeyen var mı arkadaşlar? Biz çocukluğumuzda yüzmüştük.
Ben yüzmeci.
Sen o ara yoktun kızım. Dünyada yoktun sen. Sen yoktun. Bu dediğim olaya yirmi yıl önce. Belki daha fazla. <clears throat>
Wow. <laughs> Arkadaşlar biz dün video çekmeden sosyal deney yapmıştık.
Efendim?
Şimdi arkadaşımla dün buradaydık. Video çekemedik sanırım. Çektik, çektik ama atmadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın kardeşi var. Onu şimdi düşmek düşüyormuş gibi yapıyordu. Düşüyordu yani yere şey yapıp. Sonra işte insanlar iyi mi, nasıl yapıyorlar, yardım edecekler mi diye sosyal deney yaptık.
Eh, yani e, iki kız vardı. Onlar e, sordular. Bir de e, karı koca vardı. Bir de çocuklar vardı. Onlar sordular. Başka bir başka diğerleri şöyle hızlı yürüyerek geçiyorlardı. Arkadaşlar yoruldum biraz. Umarım ben gerçek düşmem şu anda.
Allah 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 Allah. Allah Allah.
Ah!
Ya.
Zaten Aa!
Arkadaşlar sizce bırakayım mı? Bırakayım mı?
Ben bırakmam ki.
Gel gel. Yavaş.
Ha!
Ah.
Yavaş diyorsun da ben sanki kontrol altında. Aa!
Ah.
Evet.
Ayağıma falan vurma ha, çok acı. Vallahi paten.
Baba,
Gel. Arkadaşlar eski fuardayız. Dolaşıyoruz. Paten sürüyoruz.
şu anda süremiyoruz burada.
Ah bak biri de ceviz dalını kırmış. Çok yazık. Çok kötü. Yani bunları böyle yapmayın lütfen. Yani dalları kırmayın. Onlar da bir can sonuçta. Bitkilere, ağaçlara zarar vermeyin.
Baba benim o tarafa çekme, ben buradayım.
İyi tamam hadi. Bir şarkı söyleyelim hadi. Ne istiyorsun?
Çevik.
<laughs> Yine çevik hadi söyle. Söyle bir şarkı. Dom dom kurşunu değdi, hançer yarası değdi.
Dur. Sen çocuk yarim yavrusu beni.
Yordu bu bedeni, sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Sen gittikten sonra bilmediğim mesleki gibi.
Sen gittikten sonra gülmedim eskisi gibi.
Görmediğim eskisi gibi. Yemedim eskisi gibi.
Ay bunu bunu bunu.
Aa! Aa!
<laughs>
Aa!
Sensizlik yani. Tüm hayattan şimdi düştüm. Şimdi düştüm. Hayattan vazgeçerken
Aa!
hayattan vazgeçerken.
Aa!
Zıpla. Yine mi bağlıyorsun prensesim? Niye açıyorsun ki sürekli, ben anlamadım ki.
Bilmiyorum.
O zaman ben gidiyorum arkadaşlar. Sürekli saç açılır mı ya? Allah Allah. Kızım niye sürekli saç açıyorsun sen? Hasta mısın? Hasta mısın sen?
Saç hastasıyım ben. Saç modelleri yapmayı çok seviyorum.
Ee, o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar
Evet arkadaşlar. Aa!
çöp atacağım. Çöp atacağım arkadaşlar.
Atacağım. Atacağım.
Şimdi arkadaşlar.
Pateni mi çöpe atıyorlar?
Yok sen çık. Sen çık. Çöpe atayım mı atmayayım mı? Sizce atayım değil mi?
Atma. Atma.
Öyle duyuyorum ki at diye bir ses geliyor. Atıyorum o zaman. Oh. Hoppa.
Arkadaşlar madem buraya kırmızı yoldan yaptılar, niye buraya yapmadılar?
İşte orayı yapmışlar, bura ayrı. Burada... Ya kızım düzgün at ya.
Baba sen de böyle yap.
Ha. Ya bak oraya geçsene. Yok.
Ya baba düzgün at ya.
Arabada ceket var mı lan?
Yok ceket yok.
Evet.
Burada birisi mi var?
Üşüdün mü?
Üşüdün mü?
Ya kızım Allah aşkına ya.
Bilağımı vereyim mi sırtına?
Ya baba ya.
Vallahi.
Yok.
Öyle omuzunu atla.
Şey battaniye.
Battaniyeyi atak.
Yok koca herif burada mı oturuyor bu?
Nasıl?
Lan millet bana güler la.
Baba ne gülmez sanki.
Niye gülecek?
Ne ayıbım var ki üşüdükten sonra.
Gülecek ne var?
Okusa mı ne derler la? Dur lan ezine gidiyor.
Yok esiyor bu bir saat sonra iyice eser.
Baba bekliyor.
Ya ya giderik bir saate kalmaz ya.
Mama. Şey kastı.
Ya sen...
Sinek üstü ki.
Allah Allah.
Sinek sinek.
Oraya atılır mı ya?
Hı hı.
Nereye atılır? Hadi kem tam en yükseğe kim atacak? Hadi öyle oynayalım.
Böyle mi?
En yükseğe. Ben de. <laughs> Ben.
Kesin ben.
Ben mi sen mi? Salla. Aha.
Tamam ağacı diyelim, sen at.
Tamam ben de. Bravo. Bekle.
Sen ağacın, ben ağaca attım. Ben daha yüksek değil.
Gönder. Sert vur biraz.
Açacağım
Sert vur. Alıştırıyorum seni. <laughs> Yok artık kızım sen de ya. Abartma. Süper. Süper.
Yerden atmaya çalışan ben.
Sporcu alıştırıyoruz arkadaşlar. Güzel.
Seni alıştıralım.
Aferin. <laughs> Evet arkadaşlar, Olivia gazi oldu şu an. Olivia yaralandı, hemen bir ambulans.
Ronaldo, Messi. Lewis. Yapacağım, bu sefer olacak. Lan ah! Lewandowski.
Lewandowski mi? Güzel.
Ağaçta kal.
Tam Rona.
Yapacağım.
Sert vur ya biraz.
Aslan sever iki malak.
Hayır ya.
Devam. Numara gitti.
Baba lütfen gözlüklerimi at.
Faul yok. Tekrar başlıyoruz. Bravo. <laughs> Gönder bana, gönder bana. Bir sen bana, bir ben sana. Hadi bak yukarı. Yukarı.
Yeah.
Yok. <laughs>
Yukarı diyorsun.
Atıyorum şimdi. Olivia Lewandowski kafa vuracak. Kafa vuracak. Kafa vuracak. Bravo. Kafa.
Ben çayarı falan
Ah.
Aa, çok.
Savaşı kazanan ben oldum arkadaşlar. Bir adet çorap ister misiniz arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz çorap videomuzu arkadaşlar? Arkadaşlar çorap videomuzu hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar çorap, benim çorap da yok ki.
İyi ki de çorabım var.
Senin. Arkadaşlar. Heh.
Aa, kalkmıyor ki.
Bak bakayım o zaman.
Hadi arkada herif bir güzelim işte be.
Ay bana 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 bana.